İzleyeceğiniz haberi şaka sanabilirsiniz. O yüzden baştan söyleyelim, bu haber tamamen gerçek. Amerika'da gerçekleşti ve e, Birleşik e, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Alaska eyaletinde dokuz yüz nüfuslu küçücük bir kasaba. Ama kasabanın belediye başkanı kim biliyor musunuz? Bir kedi. Üstelik de bu kedi belediye başkanlığı görevini tam on beş yıldır yapıyor. Gerçek bu, şaka değil. İzlediğinizde göreceksiniz.
Stubbs isn't exactly the kind of elected official who worries about drinking on the job.
Bu kedi sadece bir kedi değil, keyfine bakın.
One look at all the visitors Stubbs helped bring in.
Bu kedi yaşadığı kasabanın on beş yıllık emektar belediye başkanı.
Another term for Stubbs. We raced to get a one-on-one interview with the mayor, but on this day,
ninety-seven.
Gerçekten belediye başkanı. Belki halen hadi canım öyle şey olur mu diyebilirsiniz ama gerçekten belediye başkanı.
located in
Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaletinde Talkeetna adlı küçük bir kasaba burası. Nüfusu sadece dokuz yüz.
store is his office.
O dokuz yüz kişinin belediye başkanı da kasabanın yaşlı kedisi Steps.
Under Stubbs helped bring in. You might tourists call this place.
Her şey bundan on beş yıl önceye dayanıyor. Seçimlerde hiçbir adayı beğenmeyen kasabalı tepki olarak Steps adlı yeni doğmuş olan bu kediyi belediye başkanı olarak seçiyor.
Politician Stubbs doesn't just interact face to for questions. Stubbs isn't exactly the kind of elected official who worries.
Her şey tepkiden ortaya çıkıyor. Bakın, bardağında bile Steps yazıyor.
Or is his office, unbeknownst to a lot of the tourists.
Kadehin içerisinden su içiyor.
Their tour guides will trick them.
İşte burası da onun ofisi.
One look at that's right, a mayor cat.
Burası dinlenme odası. Ve asistanı onu her gün böyle seviyor.
It all is one very popular mayor.
Ve sokaklarda zabıta gibi dolaşıyor.
We raced to get a one-on-one interview with him.
Herkes onu görünce selam veriyor. Steps'in ofisi bile on numara. Peki işler nasıl mı yürüyor?
Stubbs isn't exactly the kind of elected official who worries about drinking on the job.
Başkanı kedi de olsa belediye kurumsal bir yapı. Yardımcısı ve diğer çalışanları ile kasaba halkına gerekli hizmet tam anlamıyla veriliyor.
One look bring in, and you might the locals. Another term for Stubbs. We raced to get a one-on-one interview with the mayor, but on this day,
ninety-seven, the citizens of Talkeetna decided they didn't like.